Ne olduğunu anlayamadığım bir ahtapot var İsra'dan. Bu ne ya? İsra bu ne? Bu ne? Biliyor musun ne olduğunu?
Dinozor.
Dinozor değil bu ya. Bu dağ keçisine benziyor. Yaklaş bakalım neymiş bu? Yüzünü getir bakayım. Dur bakalım. İsra, İsra, İsra.
Dinozor. Anne, ben bunu bebek gelmem.
Evet, boncuk verdi İsra. Tamir kutusunu gönderdi. Ama İsmet Yağız sen hiçbir şey göndermiyorsun. Öyle olmaz ki.
Evet.
Ha o zaman bütün dondurmalar buz parmak İsra'ya. Şimdi ben Gülsüm'ü arayacağım. Buz parmak getirsin.
Muhteşem.
Muhteşem olan ne? İsmet Yağız tabletini de mi oraya götürdün? Ya fare gibi ne yapıyorsunuz orada ya? Ben
Yardım et. Kutulardaki matrakları
Evet, kutudaki malzemeleri bana gönderiyorsunuz. İsra şu anda birinci. İsmet Yağız hiçbir şey beceremiyor. O zaten tablet izliyor. Abi maymun geliyor. Evet. Evet, İsmet Yağız'dan mavi bir maymun geldi arkadaşlar.
Daha çok birisi bu parmak kazanacak.
Evet, buz parmak kazanmak isteyen iki tane şaşkın çocuk var burada. Birisi İsmet Yağız, birisi İsra.
Buz parmak yiyeyim.
Evet Yağız, hepsini toplarsanız buz parmak yiyebilirsiniz İsra. O yüzden neler varmış? Böyle bir oyuncak, bir tane ne varmış? Ördek. Bir dakika. Ah. Bence bu
Dinozor.
Evet, bu dinozor İsra, bu sefer bildin aşkım. Bu da böyle bir teker, bir de kutu. Çok az bir oyuncak kalmış bakıyorum. İsmet Yağız. Aa, seni şaşkın, ne kadar ayıp, arkadaşın topluyor İsmet Yağız.
Bu parmağı ben mi kazanacağım?
Evet, en büyük buz parmağı İsra kazanacak. Şimdi bir koca ayı geliyor galiba. Kocaman bir koca ayı. İsra bakayım koca ayıya. <gasps> Teşekkürler İsra. Evet, bir de koca ayı geldi. Evet, bir deniz küreğimiz var. Bir araba geldi İsra'dan. Mavi bir vak vak. İsra sana buz parmak. Yanında başka ne istersin aşkım?
Yanında da bir tane çikolata.
Salata mı?
Çikolata.
Ha, çikolata. Ben de seni anlayamadım aşkım ya. Salata anladım. İsmet Yağız seni de görebilir miyim? Ben bir tek İsra'yı görüyorum. İsmet Yağız. Ama arkadaşların seni bekliyor aşkım. İsmet Yağız oradan bir merhaba arkadaşlar der misin? İsmet Yağız neredesin? Ama arkadaşların seni bekliyor. İsmet Yağız oradan bir merhaba arkadaşlar diyebilir misiniz? Evet, İsmet Yağız bugün bizi hiç umursamıyor arkadaşlar.
Patates.
Be, ne yapıyorsun? <laughs> Merhaba İsmet Yağız. Sen bu köşede ne yapıyorsun aşkım?
Aa, İsra, İsmet Yağız'la işimiz var bakalım. Buraya her şeyi doldurmuş iki tane yaramaz çocuk. Birisi İsra, birisi Tavşan İsmet Yağız.
Benim daha iyi Yes.
Evet, İsmet Yağız tablet oynuyor. İsra da oyuncaklarını topluyor arkadaşlar.